Arkadaşlar herkese selam. Nerede kaldınız Allah aşkına, nerelerdeydiniz ya? Bu başlangıç hareketinde bu arada Instagram'da Deniz Okumuş diye bir kardeşim vardı. Onunla birlikte konuştuk. Böyle bir hareket yapalım diye düşündük, taşındık. Taşınırken o yanımda yoktu, ben kendim taşındım. Neyse arkadaşlar, diyeceğim şu ki yani bundan sonra bizim videoya giriş hareketimiz budur abi. Budur abi. Gayet, gayet klas bir hareket yani. Evet, bugün çok gerilim dolu. Aksiyon, çok aksiyon yok, korku var. Bayağı bir korku var. Evet, götümüz altımız sıçacak yani, her yerimiz sıçacak, bayağı bir altımıza sıç- sıçacağız yani, her şeyimiz sıçacak şu an. Şimdi abicim yani demek istediğim, biz ufaktan bir başlayalım. Oyun zaten Türkçe korku oyunu. iki bin iki yapımı mı? Yok herhalde iki bin iki yapımı değil. Neyse çok uzatmadan başlayalım hadi ya. Hadi başlıyoruz. Evet, şöyle bir kapımız var. Kapının arkasında bir boklar dönecek ama ne dönecek onu da bilmiyorum. Bu arada oyunun sesi nasıl geliyor ya? Dur bir deneme yapmak için bir arka planı kırmızı yapayım mı? Bak şimdi, bak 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 harekete bak. Sen kimsin lan? Anne eve yine geç geldin. He, ben son oluyorum yani, ben çocuk oluyorum. Anne eve yine geç geldin diyorum. Bir dakika, bu kim? Bu anne mi çocuk mu amına? Bu kim lan bu? Hadi ama iş ile meşgul. Ha tamam. Bu anne, tamam, sıkıntı yok, biz çocuk rolündeyiz. Hadi ama yine işle meşguldüm. Bana birazcık sempatik olamaz mısın? Ne alaka lan sempatiklik? Ne oluyor lan? Ama bugün benim doğum günüm. Ha, bizim doğum günümüzmüş ama annemiz geç kalmış. Tamam, sıkıntı yok, geç kalabilir. Yani bunun için bir problem yaratmıyor yani. Elbette bunu biliyorum. O zaman hediyem nerede? Hediye hediye şöyle bir tane çıkaracak. Şey, mister Redface diye birini duydun mu? Yani duymadım. Çocukların doğum gününde mister Redface gizlice çocuklar uyurken onlara hediye bırakır. Hadi lan oradan. Harbi mi dedik? Tabi dedik. Biz salaz ya, harbi mi diyorsun? Hediyeni şimdi almak istiyorsan buradan doğru yatağa gitmen gerek. Hay sokayım ya. Hay sokayım ya. Hay sokayım. Hemen yatağa gidiyorum anne. Salak. Salak olan. Ad- <laughs> Bizim babanın sesi çok garip değil mi? Çocuğu yine kandırıyorsun diyor. Kaç seferdir eve geç kalıyorsun. Bu anne nerede çalışıyor harbiden ya? Pavyonda mı? Çalışıyordum, işim geç bitti. Saçmalık. Bence de saçmalık. Al, bak anne gel evinde otur. Off hesabı açalım sana. OnlyFans hesabı açalım. Hiç yani dışarıda uğraşmana gerek yok. Böyle fiziksel temas kurmana gerek yok. Sen otur evinde. Açalım sana güzel bir OnlyFans hesabı. Paraya para demezsin. Bak baba da diyor. Ne diyor? Hala bir aptal olduğumu mu düşünüyorsun değil mi diyor. Hey yarak kafa. <laughs> Amına sikim, gene biz yarak kafa olduk ya. Gene yarak kafa olduk amına koyayım ya. Odana git diyor.
Burada kalıp büyüklerin tartışmasını kul kulak misafir olma. Tamam babacığım, ben gidiyorum. Odama gidiyorum. Şimdi odama gittiğim zaman bir tane avelin ge- biri gelip sıçacak değil mi ağzıma? Dondu. Donma taklidi mi yaptı amına koyayım yoksa dondu mu oyun? Oyun mu dondu, donma taklidi mi yaptı ama? Ha, oyun donmamış lan, mouse'u hareket ettirmek lazımmış. Yani ben buradan odama gideceğim. Seni orospu seni, seni orospu seni, bu saatlere kadar sik. Ne işe, ne işe, ne işe. Babacım ben odama gidiyorum. Yani böyle bir evde satın aldığınız için sizin ta götünüze koyayım. Neyse şimdi şuradan buzdolabından su içebiliyor muyum? Yatmadan önce bir bardak su içmek istiyor canım. İçemiyor muyum? İçemiyormuşum. Tamam şöyle. Ben yatmaya zıbarmaya gidiyorum abicim o zaman ya. Ufak ufak gidelim hadi. Hadi. Ne çıkacak karşımıza amına koyayım? Hadi ne çıkıyor? Buradan mı buradan mı? Benim oda burada. Burada ne odası var? Tıklayayım mı tıklamayayım mı? Tıkladım gitti amına koyayım. Ay sikeyim. Ulan girdim ama odaya. Yani biri suratıma pöfle. Neyse sakin olacağım. Sakin olacağım. Burada bir peçete var. Peçete ne alaka amına koyayım? Ya burada tuvalet kağıdının ne işi var kardeşim burada tuvalet kağıdı? Götünüzü mü siliyorsunuz yatarken ya? Şuradan şöyle bir ufak ufak çıkalım. Lan nasıl çıktı? Şimdi şöyle odamıza girelim. Yani anneciğim babacığım böyle bir oda yaptığınız için sizin de ta götünüze koyayım. Ay amına koyayım. Bu arada gençler bak ben burada küfrediyorum. Oyunda küfrediyorum. Normalde sakın ailenize böyle benden örnek alıp böyle küfürler etmeyin. Bak sakın kırarım kemiklerinizi. Neyse devam edelim. Yani televizyon açıp yatmak istiyorum. Televizyon açılmıyor. Dolaptan eşofmanlarımı giyeyim diyorum. Dolap açılmıyor. Böyle işin tamamını. Şurayı kapatalım. Kapatamıyoruz. Neyse yatalım hadi. Nereden yatıyorum? Nereden yatıyorum ya? Ya nereden uyuyorum ya? Galiba orası benim oda değil ya. Ben galiba burada yatacağım. Aynen burada yatacakmışım. Hadi yatalım bakalım. Hadi yatalım bakalım. Diyoruz. Biri suratımıza höhleyecek şimdi. Hazır olun. Ben bunu bilirim. Ya biri çıkacak şimdi ama nereden çıkacak çok emin değilim. Uyuduk ya. Amına koyayım. Amına koyayım, çok kötü şeyler oluyor. Gök gürüldedi. Bunda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani gök gürleyebilir. Götümüze de girebilir yıldırımlar. Bundan dolayı bir sıkıntı yok şu anlık. Ama bu hoş olmadı yani. Bu gerçekten hoş olmadı. Bu kahpelik, adilik, şerefsizlik yani bu. Ne getirdin lan? Hani hediyem? Böyle hediyenin amına. Ay amına koyayım ya. Ya kardeşim şu işi açıyorsan aç. Açmıyorsan açma ya. Bir aç kapa bir aç kapa. Patlatacaksın lan lambayı. Aha ne oldu? Uyandık. Gündüz oldu. Tamam. Sıkıntı yok. Gündüz oldu. Ufak bir gözüktüler bize. Sıkıntı yok yani. Devam edelim. E, hediye bırakmış bana. Şu hediyemizi alalım. Bu bir mister Redface'ten bir hediye mi? Evet. Yani siktir oradan falan filan yani. Yani vereceği hediyeyi sokayım. Ne haber ben Ron? İyi canım, senden ne haber? Ne? Sen konuşabiliyor musun? Zartları. Elbette, çünkü ben büyü tarafından yaratıldım. Benim aynı ismin ve dış görünüşüm bile var. Bu doğru ustam. Beni sadece se- senin için yaptı. Ama yanağım bir tık kızarmış yani. Yanağını ufak bir sıkmışlar.
Bir şey değil ustam, bazen hatalar yapar. Aksine bu diğer oyuncaklara göre çok küçük bir hata. Bunlar önemli değil, senin iyi arkadaşın olacağım. Bu kulağa harika geliyor. Biz salağız tabi amına. Ustam bana diğer oyuncakları gardıropta sakladı. Benim için onları da alabilir misin? Zarttırı zırttırı. Gardırop nerede? Bu gardırop oluyor değil mi amına koyayım? Yani gardırop hala sıkışık mı? Sıkışık. Tekrar deneyebilir misin? Yani tekrar denersen bir orospuluk olacak gibi. Neyse deneyelim hadi. Seni mi kıracağım canım kardeşim? Ay Allah belanı. En iyisini yapmaya çalıştım, hala açamıyorum. Bir şey yapmamı istiyor musun? Ben açım. Sen bir oyuncak bebeksin, ona rağmen yiyebiliyor musun? Hayır, yiyen sen olacaksın ama yediğin her şeyi hissedebileceğim. Allah Allah. Allah. Ustam senin bütün hissedeceğin duyguların tamamına, duyguları bana bağladı. Bu sayede seni kolaylıkla anlayabiliyorum. Ayda. Oha, bu harika diyor. Geç bunu. Biz hala burayı açamıyoruz tabi, salaz. Devam edelim. Şu kapıyı açalım. Şuradan şöyle sikişirken yakalayayım. Neyse tamam, burada bir şey yok. Ee, burada bir şey yok. Buraya yemekhane. O zaman bir şeyler yememiz lazım bizim. Nereden yiyeceğiz? Ha, televizyon var, fırın var. Bu televizyon değil lan, fırınmış amına. Fırına bir şeyler mi açacağız? Önce buzdolabını açıyoruz. Bu yazıyı bir P M'de okuyorsun. Yani saat öğlen vakti birde okuyorsun değil mi? Uykucu. Buzdolabında en sevdiğim yemeği hazırladım. Bu yüzden yemeden önce onu ısıtmayı unutma. Ardından yemek yeme konusunda tembelliğini duydum. Biliyorsun evde çok zamanım yok. Bu yüzden kendine bakmayacağın ve beni taş telaşlandırmayı bırak. Bırak. Bir şey daha yemeği yedikten sonra ilacını almayı unutma. Mam. Tamam peki canım. Öyle yapalım. Öyle yapalım. Şunu alalım. Yani şunu alırken arkadan biri geliyor gibi ama neyse. Şunu. You are holding something else. O ne demek amına? Allah Allah. Neremizden alacağız ya? Bana bir tabak mı lazım? Aa, dur şunu şuraya koydum. Ondan sonra bunu aldım. He, elime birer tane şey alabiliyormuşum. O da öyle nasıl dik durdu amına koyayım ya. Ben dik koymadım ki ya. Şunu ısıtıcıya koyalım. Isıtıcımız çok hayri alamet çalışmıyor. Niye böyle? Tamam neyse, sıkıntı yok. Şampanya da patlatacağız herhalde. Yemeği yiyelim. Bu mu senin en sevdiğin yemek? Ben bir büyü performanslar performanslarken görmek ister misin? Evet lütfen. Pekala, bu yemeğin bir daha bitir, bitmemesini sağlayacağım. Ha siktir amına koyayım. Yemeği her bitirdiğinde yemek eski haline geri dönecek. Allah Allah. Garip ya. Garip garip şeyler oluyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, neler oluyor ya. Vay, bu harika. Ben ne kadar salağım ya. Daha ne yapabiliyorsun diye böyle salak salak işte bize osurtacak sorular soruyoruz. Yani bunu yapar tabi amına koyayım. Yani sorarsan böyle sorular yapar tabi böyle hareket. Şampanyayı havaya kaldırdı. Kıracak şimdi onu amına. Ne yapıyor? Şampanyayı içiyor. Allah'ım nereden geldim ben buraya?
Amına kodumun çocuğu seni ya. Oğlum garip garip hareketler yapma lan. Bilmiyorum, sen ne biliyorsun? O şişe babam benim götümü <laughs> Hep bizim olan götü oluyor amına. Umarım hala uyuyordur. Aynen, baban mı? Endişelenme. Usta babanı uzağa götürdü. Nereye götürdün lan babamı amına? Ne dedin ne dedin? Zatlarını dedin, zurtlarını dedin. Ne dedin ne dedin? Şimdi buradan bakalım ne yapacağız. Seni bir elime alayım. Elime alamıyorum. Alamıyorsam şöyle bir odalara gezeceğiz herhalde. Gidelim. Telefonda bir şey çıkmıyor. Şu odaya gireceğiz. Evet. Yapacağınız odanın amına koyayım. Kapı niye sert bir şekilde kapandı? Çıkışımız var mı? Var. Tamam. Sıkıntı yok. Bu şekilde kapı kapanırsa ben altıma sıçarım. Evet, yani burada bir işimiz yok galiba. Buradan çıkalım. Geri bizim odamıza girelim. Burada da bir şey yok. Tuvalet kağıdı götümüzü silmemiz için. Yani şu an etrafta bir şey göremiyorum. Görmek üzereyim ama sık... Aa, dur bakayım. Burada bir şey yok. Ne yapacağız kardeşim ya? Ben buradan çıkayım mı? O zaman ufak ufak dışarıya çıkalım. Götümüzü kollayalım. Çıkamıyoruz. Böyle mahsur kaldık amına koyayım. Oğlum burada da bir oyuncak var lan. Oğlum bu az önce mutfakta değil miydi bu puşt? Bir dakika. Orada da var. E burada da var galiba amına koyayım. Bakayım. Aynen burada da var. Babam nerede diyorum. Salak gibi soruyorum. Dediğim gibi usta babanı uzağa götürdü diyor. Nereye götürdü amına koyayım? Çünkü baban orul orul yani kardeşim yani. Amına sokarım senin gibi oyunun ha. Bu ne biçim küfür lan? Sana söyle vuruyor ve bağırıyor. Böyle ebeveynler senin gibi çocukları korumak için uzağa götürürler. Ama bu çok fazla. Babam bunu hak etmedi. Bence de o orul orul orospu çocuğu diyor amına. Hayır değil. Lütfen beni babama götür, sana yalvarıyorum falan. Pekala pekala. Bana o usta onu kurtarman için kısa yolu kullanman gerekecek. Bana yolu göster. Kısa yol senin gardırobun. Hayda. Hayda rinna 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 nay. Aç lan gardırobu. Aç ulan oğlum, bunlar nerede belirliyor böyle ya? Aç lan şu. Hala açamıyorum, evet. Bu umutsuz o zaman ebeveynlerin gardırobunu kullanmanı düşünüyorum. Haydi sokacağım şimdi yapacağınız işin tamamına sokayım ya. Bu eleman nereye gitti gene amına koyayım ya. Bilmelisin ki bu gardıroplar portal niyetine kullanılabilir. Seni nereye istersen oraya götür. Baban nerede tutulurun yeri bile. Bir deneyi ver. Hadi bir deneyi verelim. Yani deneyi verelim de yani götümüze biri sokacak bir şeyler gibi geliyor. Neyse deneyelim. Denedik, bir şey yok. Burada hiçbir şey yok amına. <laughs> Bizim çocuk da küfür etmeye başladı. Neyse devam edelim. O harbi unuttum. Bu kısa yolu aktifleştirmek için birkaç adım tamamlaman gerek. Babanın radyosunun gardırobunun önüne koy. Ayda. Babamın radyosu nerede? Burada. Gardırobun önüne koyalım. Bu radyo asansör düğmesi gibi çalışır. İlk önce herhangi bir kanalı seçmelisin. Eğer doğru kanalı seçersen kapı seni istediğin yere götürmek üzere açılacak. Hadi bakalım. Bu çıkara çıkardığı sese sokayım ya. Harbi çıkardığını sese sokayım. Açıldı mı? Açıldı. Açıldı da kardeşim. Görünüşe göre bu değil. Hadi tekrar dene. Deneyelim.
Deniyoruz. Deniyorum. Bura mı? Ananın am bu ne amına koyayım. Bir daha dene. Ya ben bir daha denemek istiyorum. Bunu kapat. Bir daha denemek istiyorum. Haydi bura bismillah. Bura galiba. Bura mı? Bu olduğunu düşünüyorum. Ben de düşünüyorum. İlerle ve adım at. Ben burada kalacağım. Evi gözetleyeceğim. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Hadi gidiyoruz bakalım. Nereye gidiyoruz lan? Nereye geldik lan böyle, dışarı çıktık herhalde. Baba, baba neredesin baba? Dur bakayım. Burada yok herhalde. Bu ne amına koyayım? Burada araba var. Ateş yakmışlar. Mangalda yapıyorlar. Aa vallahi keyifler yerinde. Bu ablacım kim ya? Bu kim amına koyayım ya? Düğmeye bastık ama. Merhabalar, merhaba canım. Babam için bakınıyorum, evet. Daha detaylı açıkla. Oğlum bizim çocuk bir yaşında falan konuşmayı biliyor ya. Babanın ismi Bruce. Bruce Lee mi? Bir saniye bekleyiver. Bekliyorum canım. Babamı geri ver. Burada bir sürü Bruce var. Daha fazla detay. Burada kaç tane Bruce var kardeşim ya? İyi olan Bruce mu? Orul orul. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Babam çabuk sinirlenen türden bir insandı. O zaman o orul orul. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Hala bir sürü olur olur. Allah. Daha detaylı lütfen, daha neler yapardı. Genellikle bağırır. Hala yeter ki kadar bilgi bilgi değil. Bazen bana vurur. Hadi buyur. Ve tokat atar ve hepsi bu kadar. Aslında bunlar iyi lan. Bunlar kötü birileri değil. Yani döven adamın döven adamın adam dövüyor işte. Döven adamın döven adamın çocuğunu koruyorlar yani. Dö yok, dayak yiyen çocuğu koruyorlar yani. Kapı arkada demiş. Şuradan kapıdan geçerken biri götten giriyor. Ya böyle zıp zıplamayın lan. Burada zıplamayın. Sizler de kimsiniz? Senin gibi Amerikalıların. Burada bir süredir kalıyoruz. Bize katılmak ister misin? Yok, katılmak istemiyorum ben size. Ben baba, babama, babamı alıp gideceğim ya. Aceledeyim. Aceledeyim ne demek amına? Tamam, göte mukayyet. <laughs> Göte bak. Bu nasıl çevir amına? Allah Allah ya. Şu tövbe ya Rabbi ya Resulullah, bu ne nedir ya? Subhaneke ya. Evet, nereye geldik amına koyayım ya? Bu benim babam mı lan? Bu muydu lan benim baba? Dur bakayım. Lütfen beni cezalandırmayı bırak. Ben mi cezalandırayım? Benim baba, lütfen beni cezalandırmayı bırak. O sana ne yaptı? Gel eve gidelim yoksa mister Redface ikimizi de dağılacak. Beni cezalandırmayı bırak. Ne diyorsun kardeşim? Kim cezalandırıyor seni ya? Kim kardeşim seni cezalandıran ya? Ne yapacağız? Buradan mı çıkacağız? Ne olacak şimdi ya? Allah Allah. Bu ne? Hecele. H C L. Heceledim. Garip garip şeyler oluyor bu dünyada ya. Evet dayı, mister Redface sen misin? Sensin herhalde. Benim babamı geri bırak. Evet, mam gelmiş buraya. Hello mam. Bana niye öyle bakıyorsun? Ben senin oğlunum. Senin kafada bir gariplik var gibi ama. Hey, senin sorunun ne? Neden gariplikte saklanıyorsun? mister Redface babamı aldı falan filan. Oğlum bu bir dakika lan. Hani bizim çocuk nerede amına? O yani o zaman taşak geçmiyorum zaten, özellikle anlatmam ben. Oyuncak bebeğin rol ne yapıyor? Yo iyi mi? İyi, çok iyi, çok iyi. Oyuncak bebek anne, onu nasıl biliyorsun? Sava, elbette biliyorum. Bugün yaşlarını almadığın, almadığından beri.
Bu türlü türlü halüsinasyonları gördüğün ilk defa fazla değil. Her zaman zattırdı. Önceki zamanları hatırlamıyor musun? Hatırlamıyorum. Yani senin sorunun ne bilmiyorum. Sadece yatağa geç, şu çoktan gece yarısı zarttı zıttırı. Kardeşim yani burada babamızı kurtarmaya çalışıyoruz. Sen yani oralar oralar orospuluk yap. Şimdi şöyle bir çıkalım. Çıkarken kimse bize bakmıyor değil mi? Şuradan geçelim. Ne kodumun çocuğu seni. Ne korkutuyorsun lan beni? Oğlum siktirin gidin ya. Siktirin gidin, beni korkutmayın ya. Yürü git. Yürü git. Saçma sapan korkutuyorlar beni ya. Az önce ne yaşandı oğlum? Vallahi neler yaşanmadı ki amına. İyi misin? İyiyim. Evet gayet iyiyim ya. Çok korkmadım. Yani garip garip tipler amına koyayım ya. Şu anda daha iyi hissediyor musun? Evet. Ee, mister Red F. Sorun yok. Yarın işim, işimden bir gün evde kalmak için izin alacağım ve sana göz kulak olacağım. Ay iyi bari. Söz anne zartsur söz veriyorum. Şimdi uyumaya git. Evet anne. Hadi ben biraz uyuyayım, kestireyim ya. Uykum geldi harbiden ya. Evet uyuyoruz. Kuşlar cıvıl cıvıl fısıldıyor. Anne nerede? Anne gene sözünü tutmadı. O zaman ben bir babamın yanına gideyim. Babamın yanına gitmem için şu radyoyu oraya koymam lazım ama radyoya tıklayamıyorum. Allah Allah. Bizim eleman nerede mister Redface ya? Şurayı da açamıyorum. Burayı da açamıyorum. Hiçbir yere açamıyorum. Eh mister Redface. O ne lan, namaz şeyi mi koydu kafana? Ne koydun lan kafana? Ne oluyor? Allah Allah. Garip garip şeyler oluyor ya. Sana ne oldu? Ustam benim ağzıma sıçtı. <laughs> Böyle çevirin amına koyayım. O dün ne oldu hakkında mutlu değildi. Üzgünüm, bu benim hatam. Bu arada zartırdı. Ustam onu uzağa götürdü. Nereye götürdü lan benim babayı? Bu bir anda oldu. Üzgünüm, onu durduramadım. Uzaklara koşman lazım çünkü o seni tekrar almak geri gelecek. Evet hadi bakalım. Annemi kurtarmam lazım ve babamı da. Nasıl bana ne yaptığını görmüyor musun? Kim sana ne yaptı amına koyayım ben anlamadım. Devam edelim. Götümüzden bir kart vizit çıkardık. Evet ne yazıyor? Bunu babamın hapishanede buldum. Hapishane ne alakalı? Belki onu yenmemize yardımcı olur. Bu hece mister Ulan geçtik orayı ya. Hadi çabuk gardıroba gir ve annen nerede tutuluyorsa orayı bul. Ayda gardıroba gir diyor, oraya gir diyor, buraya gir diyor. Kardeşim yani biz niye böyle şeyler yapıyoruz ya? Hadi gidelim o zaman ya. Elimizden kart vizit. Yarak yarak yerlere geldik amına. Yani kardeşim yani neredeyiz biz ya gene? Ulan nerelerden geçiyoruz görünmüyor da ne oldu belli değil ya. Şöyle bir kapı buldum, bu kapıdan. Heceyi çabucak içeriye bırak ve arabanın arkasında gardını al. Ayda. Ayda şu kapıyı aç. Abicim sen ne yapıyorsun buradan bırak? Oğlum bizim anne niye orada ağlıyor? Neler oluyor kardeşim burada ya? İçeri geçemiyoruz ki ya. Kapı niye ters açıldı ya? Nasıl gireceğim kardeşim ben buraya? Giremiyorum ki oğlum içeriye ya. Şu kapıyı adam akıllı açın vallahi canını sıkmayın. Neyse şurada araba maraba bir yerde var mı ya? Bu arabanın arkasına mı saklandı dedi. Şurada bir araba var. Bu ne amına koyayım ya. <laughs> Neyse saklanalım bakalım, bir şeyler olacak şu an. Biri ödümüzü koparacak yani, çok belli. Hadi bekle. Geldi amına koyayım. Bu kim? Kim bu amına koyayım? Bir şeyler olacak evet. Hazırlanın. Bir boklar döndü orada ama ne oldu anlamadım ya. Sen de öyle yarak yarak. Gel yardım et amına koyayım. O zaman ben buradan geri dönüyorum abicim. Yani benim burada yapacağım bir şey kalmadı herhalde. Döndük. Şimdi burada ne bok yiyeceğiz. Kendi odamıza ufak ufak gidelim diyeceğim de. Böyle saçma sapan yerlerde sallanıyor. Sana ne oluyor? Bok oluyor amına. Ustam yenildi. Onun benim üstümdeki büyüsü de mantıken çürüyor. Sen kayboluyor musun? Endişelenme istediğim bu. Dışarı çık ve ebeveynlerini gör. Ay darin narin narin anay. Bu beni gene bir yere gönderdi. Abicim korktum, bunlar yoktu orada ya. Bir şey değil mi ha? Bu şekilde gözükmüyor. Yan taraftan böyle giderken gözüküyor. Ay darinna. Baba anne hepiniz artık özgürsünüz. El. Vay amına kodum. Yine geç kaldın değil mi? Tokat attı lan. Sana işimle meşgul olduğumu söyledim diyor bizim mam. Baba çok gergin amına koyayım. Bu yuvayı başka bir adamla mı bozdun? Oğluna bile yalan söylemeye utanmıyor musun diyor. Orası bu kadar. Peki ya senin hakkında benden daha iyi olduğunu düşünüyorsun? Sen sadece evde oturup bütün yıl boyunca benden faydalanıyorsun. Sen nasıl bir babasın? Ne yaptığım önemli değil. Bu benim iş, işim. Hala çocuğumu desteklemek için eve para getiriyorum falan filan diyor. Eğer hala benim bir orospu <laughs> olduğumu düşünüyorsan kendini bundan bile daha şeylere düşürüyorsun diyor. Ulan tokadı ben mi yedim, mam mı yedim amına? Bir kelime daha edersen iyiysen ve ben boşanacağız. Haydi buyur amına. Birimizin bu evden ayrılması gerek. Eğer yarın hala burada kalırsam oğlumu da alır çekip giderim. Sen orada kal, ben burada kalayım, hepimiz burada kalalım amına koyayım. Gene kapı kapandı amına koyayım, bir şeyler oluyor ya. Ya bizim baba dertlendi amına koyayım, içmeye verdi kendini. Çok içme, çok sarhoş olursun ha, dikkat et. Abicim şampanya öyle kafaya dikilir mi ya? Hem onu vurdu mu kırılmıyor mu lan o? Altın metal mi onun amına koyayım ya? Vurma şu masaya, vurma şu masaya. Vurma şu masaya ya. Kaç kere diyeceğim vurma şu masaya. Face oldu lan bizim baba. Buna izin vermeyeceğim diyor. Haydi buyur, ne oluyor amına koyayım ya. Gene bizim suratımıza öfleyecekler ya. Olan hep bize oluyor zaten ya. Ne oldu, bir şeyler oldu. Ayıp oldu gitti bir yere amına koyayım. Şöyle ufaktan biz gire, gene girelim. Bizim eleman nerede? Şuradan bir portal mı açacağız gene? Yo, bir yere gitmiyoruz. Kendi ananın şantiye ya. Bu ne amına koyayım ya. Gene ne oluyor ya? Gene ne oluyor ya? Allah Allah. Asiktir lan. Boynunu kırdı. Oğlum neler oluyor? Boynunu kırdı amına koyayım. Gel lan buraya. Allah'ım çok garip şeyler oluyor. Hayır hayır hayır. Bu gerçek olamaz. Ben çok üzgünüm Ron. Ee, gardırobun galiba onu artık açabilirsin. Böyle görevleri bize veriyorlar amına koyayım ya. Al. Ne oldu şimdi?
Neden bunlar hakkında hiçbir şey bilmiyorum? Ne bileyim amına koyayım. Sen her zaman biliyordun. Bir şeyler oluyor ama olmuyor gibi de. Çünkü ben senin bilen tarafındım. Reddetmeyi ve bu olanları reddetmeyi ve hikayeler yapıp kendini annem ve babanla alakalı hissetmeye çalıştım. Ve ben I have to find... Ne oldu bu İngilizce oldu bir anda amına koyayım. Ben birçok kez denedim, sana gerçekçi, gerçekliği kabul ettirmeye çalıştım diyor. Ve her zaman başarısız olduğumda tahmin et ne oluyor diyor. Ne oluyor? Yat aşağı yala daş. <laughs> Oğlum. <laughs> Buna koyayım. <laughs> Oğlum bu nasıl bir çeviridir ya? Yat aşağı yala daş. <laughs> Hafızan başlangıç noktasından sıfırlanıyordu. Babamın seni de öldürdüğü gece. Hayda. Ben ne zamandır öleyim? Ne zamandır öleyim lan? on dört gündür. Bu kadar uzun süre olamaz. Ebeveynlerime ne oldu? Eşeğin de aşağı oldu amına. Evet, ne oluyor şimdi? Siktir, kapıya vuruyorlar. Abicim zil yok mu bizim evde ya? Niye kapıya vuruyorsunuz ya? Bizim babaya ne oluyor lan? Ana bizim baba nöbet geçiriyor. Ayda bunun kafayda bir şeyler oluyor. Bu gece herhalde bu Türkçe çeviri Yağız Utku Keser tarafından yapılmış. <laughs> Ya Yağız ne biçim bir çeviri kardeşim bu? <laughs> Yat aşağı lan Yağız. Şimdi bir şeyler oluyor. Neler oluyor? Baba bağırıyor. Tiki tuttuk. Son deyince ben de şey sandım ya, son tamam oğul demek de oyun bitti sandım. Son deyince. Peki annem o beni hala görüyor değil mi? Bu doğru çünkü her zaman eve geç geliyor. <coughs> Ama eğer gün içinde dedi ve gitti amına koyayım ya. Oğlum evet anne. Ne oldu gene ya? Gene neler oluyor ya bu evde ya? Ne oldu, ne gördün? Ne gördün? Ağlama anne, ben buradayım ya. Kardeşim ağlama ya. Hala ağlıyor ya. Az önceki sahnede de böyle ağlıyordu lan. Ne oldu az önceki sahnede? Bir şeyler oldu. Bunlar kim amına koyayım ya? Siz kimsiniz? Dayı sen kimsin amına koyayım ya? Kocanın saklandığı yer hakkında ipucunuz var mı? Yani ipu, ipin ucu bende yok da. Sizde var mı Job Bey? Bizde bir ipucu yok. Bakma lan bana öyle ya. Az önce bir şey düşün, düşün, düşürdünüz hanımefendi. Ne düşürdük amına koyayım? Kartvizit. Evet, bu benim verdiğim hecele kartviziti herhalde. Yo. Bu ne yazıyor lan orada? Oğuz tarih. Bu motel için bir iş kartı. Tamam ama benim olduğundan emin değilim. Senin cebinde niye çıktı o zaman? Bu işte bir kahpelik var ama yani bunlar onlarla mı? Neyse tamam öyle değildir herhalde. <sighs> Garip garip oyun, garip oyun. Killer Father Aristaret. Killer Aristaret'i bilmiyorum da Killer Father Faruk ne amına koyayım? Seri katil baba ölmüş herhalde. Çocuk mu ölmüş? Baba mı ölmüş? Çocuk mu ölüyor? Ne oluyor kardeşim? Kim ölüyor bize de gösterin ya. Hafif bir duygulandım ya. Şu duygusallığın içine sıçmadan şöyle güzelce oyunu bitirelim ya. Bunun burnu kanamış. Bunu dövmüşler herhalde. Yanaklarını da ısırmışlar. Onun nereden çıktı o kol amına? Sen el sallamayacaksın herhalde.
<laughs> Hadi bakayım, hadi sağ olasın. Eyvallah, eyvallah canım. Kendine iyi bak. Ne demiştik? Ya da aşağı, sikimden aşağı Kasımpaşa mı? Neydi amına koyayım? Aşağıdan aşağı, boydan aşağı aşağı mı neydi ya? Bitti mi lan oyun? Ana oyun bitti lan. Ay darinna rinna rinna. Evet, bir oyunun daha sonuna geldik gençler. Johnny'ler, Moni'ler, Tony'ler, Antony'ler yani. Bir sonraki bölümde, bölüm değil de bir sonraki oyunda kendinize yok. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere, kendinize iyi. Hani bir sonraki oyunda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse.